Merhaba, bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişi, o ve sen olacak. Şöyle bir bakalım, genel ilişki açılımı olarak desteği karıştırayım. Ardından açılıma başlayacağım. Daha sonra çıkanlara göre başlığı değiştirebilirim. Bakalım. Şimdi <clears throat> burada baktığımızda aslında aranızdaki ilişki açıkçası güzel gidiyormuş. Çünkü aklınızdaki kişi eğlenceli, biraz da hiperaktif bir insan. Şimdi onun böyle hareketli olması aynı zamanda onun kararlarına da yansıyor. Hızlı kararlar verebilen ve bunlardan daha hızlı bir şekilde vazgeçebilen birisi. Dolayısıyla bir şekilde bu insanla yakın geleceğinizi dahi bazen kestiremeyebiliyorsunuz, öngöremiyorsunuz bazen. Ve dolayısıyla da aranızdaki ilişki içerisinde bazen kendinizi güvende hissetmediğiniz zamanlar yaşamışsınız ve dolayısıyla zaten tartışmaların büyük bir kısmı bu şekilde onun yansıtmasıyla sizin hissettiğiniz güvensizlikten ileri gelmiş. Aranızdaki bu tartışmalar aslında aklınızdaki kişinin bu şekilde değişken olma hali, ani bir takım kararlar ve vazgeçişlerle birlikte onun hayatındaki sizin kendi yerinizi size sorgulatmış. Ve burada aklınızdaki kişiyle aslında ilişkinizin ne kadar hani olması gerektiği şekilde gittiğiyle ilgili hep bir şüpheler oluşmaya başlamış. Yani bu ilişki aslında benim için faydalı mı? Çünkü neden? Kendimi diken üstünde hissediyorum. Aklımda, yani yanımdaki insana hani çok böyle bir şey yapamıyorum. En azından yarınımıza güvenemiyorum. Yani yarın ne olacak, işte bir hafta sonrası ne olacak gibi bir şekilde aklınızdaki kişinin daha sabit, daha böyle bir davranışlarının öngörülebilir olmasını bekliyorsunuz ama hem biraz yapısal anlamda hem de davranışlarıyla alakalı aslında baktığımızda bir ilişkilere yaklaşım şekli vesaire, bu biraz onda artık oturmuş gibi çıkıyor. Biraz aslında aklınızdaki kişi böyle bir ya görüntüsüyle alakalı olarak ya çene kuvvetiyle ilgili olarak böyle bir hani ağzı laf yapan dilbaz diyebileceğimiz şekilde, yani herhangi bir vasfıyla böyle bir göze çarpan bir kişi olmuş ve dolayısıyla da seçenekleri çok olmuş ve bu onda biraz bir şımarıklık yaratmış. Yani baktığımızda hani bir ilişki içerisinde bu onun çok böyle bir mücadele etmemesine, bir nasıl olsa başka birisi gelir hani o olmazsa gibi bir hani bu biterse bir başkası başlar daha sonrasında gibi bir rahatlık onda bir oluşmuş. Dolayısıyla bu rahatlık ilişkiniz içerisinde siz ona bir konuda sitemde bulunduğunuzda onun hani rehavetle karşılık vermesine sebep oluyor böyle, çünkü ona sitem ettiğiniz zaman bunu bazen çok ciddiye almıyor, bazen alaya alıyor, işte gülmeye vuruyor vesaire gibi. Dolayısıyla genel olarak sizin onunla ilgili şikayetlerinizi hani böyle bir küçük şeyler hani gibi hep görüyor vesaire. Hani böyle lüzumsuz şeyler gibi. Hani çok böyle kale almıyor. Siz de bu sefer hani tartışmak istiyorsunuz. O böyle konuyu değiştirmiş ya da başka hani bir uzaklaşmış, hani gitmiş oluyor vesaire. Dolayısıyla ağız tadıyla da bir tartışamıyorsunuz. Bu sefer içinizde kalıyor. Ona böyle işte söylemek istedikleriniz bazen işte bir şekilde davranışlarınıza daha ileriki bir zamanda başka bir şekilde yansıyor. Dolayısıyla bu da bir ilişki içerisinde iletişimsel anlamda soruna sebep olabiliyor. Şimdi burada açıkçası aklınızdaki kişinin sizinle <clears throat> arasındaki mesela geleceğe bakış da farklı. Çünkü siz ilişkinizin daha ciddi ve daha böyle bir sağlam, hani daha yüksek en azından sıfatsal anlamda bir boyut kazanmasını istiyorsunuz. Yani tam olarak ne zaman olacağı belli olmasa bile. Bu noktada aklınızdaki kişi ilişkinizin olduğu haliyle devam etmesinden rahatsız değil. Bunda bir sorun ya da beis görmüyor. Dolayısıyla bir şekilde de hani nasıl olsa biz hani yani öyle böyle anlaşıyoruz. Hani yuvarlanıp gidiyoruz kafasında. Siz daha ciddi bir sıfat istiyor olabilirsiniz. Daha geleceğe dair. O bu tarz konularda açıkçası hani olumlu zaten hani çok olumlu değil yani bir şey daha net konuşmaları vesaire yok ya da işte fikirsel anlamda da zaten aslında. Ama bir taraftan da hani şey de yapmıyor, olumsuz da konuşmuyor. Daha ciddi bir işte ileride sıfatınız olur mu vesaire, böyle bir yola girer misiniz konularında. Yani böyle bir sizi şey yapmayacak seviyede, sinirlendirmeyecek seviyede ya da işte bir şekilde sizi boşluğa düşürmeyecek seviyede nötr, hani olumluya yakın ama aslında nötr konuşmaya çalışıyor. Çünkü baktığımız zaman aslında O hani böyle bir hani karar aşamalarından genel olarak hani böyle bir yani çekinen birisi ve kararlarını da hızlı değiştiren birisi olduğu için söz verip de sonra yalancı çıkmamak adına yani çoğu konuda söz vermeyi tercih etmiyor. Dolayısıyla akışına olduğu hale bıraktığınız zaman da hani konu tavsayabiliyor, işte unutulabiliyor, üstünden zaman geçebiliyor. Onu da siz çok tercih etmiyorsunuz. Aklınızdaki kişi çok akışkan biri, onu söylememiz gerekir. Yani çok dediğim gibi hani böyle bir hani kabına sığmıyor vesaire. Aslında siz onun bu halleri size hani hoş da geliyor, bazen çekici de geliyor, sempatik de geliyor vesaire ama işte bir noktadan sonra da yorucu olabiliyor ve böyle bir şüphe uyandırıcı olabiliyor. Hani bu böyleyse benle olmadığı zamanlarda hani de nasıl ne yapıyor falan, çünkü dediğimiz gibi biraz böyle içi içine sığmayan, hiperaktif olan, fikirsel anlamda da yeniliklere çok açık, meraklı birisi, öyle söyleyelim. Siz biraz daha aslında ilişkinizi hani daha korunaklı bir şekilde yaşamak istiyorsunuz. Daha böyle muhafaza ederek vesaire. Aklınızdaki kişi biraz bu noktada hani etrafıyla da paylaşıyor, konuşuyor bazı şeyler. Hani bunlardan da hani zaman içinde rahatsız olmuş ya da olacak olabilirsiniz. Öyle söyleyelim. Yani genel olarak baktığımızda bu şekilde çıkıyor. Aklınızdaki kişiyle aranızdaki ilişkide şu anda bir kesinti yaşıyor olabilirsiniz. Burada aklınızdaki kişi aslında sizden hani bir şekilde vazgeçmiş de değil ama sanki böyle uyumsuzluklarınızı telafi etmeye yönelik bir şekilde konuşmalar ya da tekrar bir araya gelmeler noktasında, gelmeniz noktasında biraz kararsız. Orayı biraz böyle flu, kaotik görüyor. Yani tekrar hani bir araya gelirsek o çünkü bazı konularda inatçı diye düşünüyor sizin hakkınızda. İşte şimdi aklınızdaki kişi biraz daha şey olduğu için hani daha esnek birisi, sizi daha böyle dik ve hani inat eden, kendi doğruları üstünde birisi olarak görüyor. Şimdi ama aklınızdaki kişiye de baktığımız zaman işte sizin yolunuza baştan geliyor gibi oluyor. Sizin söylediğinizi kabul ediyor gibi, hak veriyor size vesaire, onaylıyor. Ama ardından kısa bir zaman geçtikten sonra tekrar aslına dönüyor. Hani verdiği, söylediği şeyi de unutmuş oluyor. Ben onu o niyetle yapmamıştım ya da ben onu o amaçla söylememiştim ki diye bir karşılık vererek bu şekilde aslında size masumiyetini ispatlamaya çalışıyor. İlişki içerisinde şu anda aranızda yaşamış olduğunuz bu işte ayrılık ya da işte küslük diyelim bir şekilde telafi edilebilir mi? Edilebilir ama bir noktada baktığımızda işte bu nasıl edilebilir? Hem aklınızdaki kişinin biraz daha bu ilişki içerisinde kök salması gerekir, hem de farkındalık yaşaması gerekir. Bir şeyi var yani baktığımızda Yani hem bir kendini ilişkiye adapte etmekle alakalı, hani bağlanmakla alakalı bir sorun var. Hem de çünkü çok böyle dediğimiz gibi fazla böyle bir hareket var bu kişinin düşünce dünyasında, kafasında, hayatında. Hem de bir taraftan da aklınızdaki kişiyle sizin aranızdaki iletişim içerisinde de sizin de biraz hani ona böyle bir şeyleri işte açıklayan, anlatan, öğretmeye çalışan rolden çıkmanız lazım gibi de çıkıyor. Burada da çünkü bu da onun istemediği bir şey. Hani onun açısından dediğim gibi <clears throat> onun biraz daha uyum göstererek davranması, verdiği sözü biraz tutması, öyle söyleyelim, hani sözünün arkasında durmak, hani o her noktada da değişken olunmaz. Sizin açınızdan da iletişimsel anlamda biraz daha hani üstten değil de denk olan bir frekanstan, kanaldan yaklaşmanız lazım. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kişisel danışmanlık almak isteyenler için iletişim adreslerim videoda mevcut. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.